İnsanın meyli son haddine gelince dostluk baştan başa, düşmanlık kesilir. Bu beytin manasını Mevlana'ya sordular. Mevlana buyurdu ki, düşmanlık alemi dostluk alemine nispetle dardır. Çünkü dostluk alemine kavuşmak için insanlar düşmanlık aleminden kaçarlar. Dostluk alemi de dostluğun ve düşmanlığın kendisinden var olduğu aleme nazaran dardır. Dostluk ve düşmanlık inkar ve iman ikiliğine sebep olur. Çünkü küfür inkardır. İnkar edene inkar edeceği bir kimse lazımdır. Bunun gibi kabul edene de kabul edeceği bir kimse gerekir. Bundan da anlaşılıyor ki birlik ve yabancılık ikiliği muciptir. O alem ise küfrün ve imanın, dostluk ve düşmanlığın fevkinde ve ötesindedir. Madem ki dostluk ikiliği icabet ettirir ve orada ikilik olmayan bir alem mevcuttur, sırf birlik vardır. Oraya erişince bu ikisi sığmayacağından dostluk ve düşmanlıktan çıkmış olur. Şu halde oraya eriştiği zaman ikilikten ayrılmış demektir. İkilik, aşk ve dostluk olan o ilk alem, şimdi söylediğimiz aleme nispetle daha düşük ve aşağıdadır. Onu istemez ve kendisine düşman bilir. Mesela Mansur da Hakk'ın dostluğu son hadde varınca kendi kendine düşmanı oldu ve kendini yok ettirdi. Enel Hak dedi. Yani ben fena buldum, yok oldum. Yalnız Hak kaldı. İşte o kadar. Demek dedi. Bu alçak gönüllülüktür, kulluğun bendeliğinin son haddidir. Yani yalnız odur demektir ve o kadar. Halbuki sen yalnız Allah'ınsın ve ben kulum dersen bu iddia ve büyükten bulunmak sayılır. Bununla sen kendi varlığını da ispat etmiş olursun. Böylece ikilik lazım gelir ve bu o Allah'tır dediğin de ikiliktir. Çünkü ben olmadıkça o mümkün olamaz. Şu halde enel hak, hak söylemiştir. Zira ondan gayrı bir varlık yoktu. Mansur da yok olmuştu ve o söz hakkın sözüydü. Hayal alemi tazavvur alemine nispetle daha geniştir. Çünkü bütün tazavvurlar hayalden doğar. Hayal alemi de hayali var eden o aleme nispete dardır. Bu sözle ancak bu kadar anlaşılabilir. Yoksa gerçek mananın kelime ve cümlelerle belli olması imkansızdır. Biri o halde cümle ve sözün faydası nedir diye sordu. Mevlana buyurdu ki sözün faydası şudur ki sen istemeye sevk ve teşvik eder, heyecanlandırır, yoksa istenilen sözle hasıl olmaz. Eğer böyle olsaydı bu kadar mücahadede ve kendini yok etmeye ne lüzum var? Mesela şunun gibi, uzakta kımıldayan bir şey görüyorsun ve iyice görmek için arkasından koşuyorsun. Yoksa onun hareketi vasıtasıyla değil. İnsanın natıkası da insanın içinde bunun gibidir. Sen onu görmekle beraber o seni mananın talebi için kışkırtır.
Biri ben o kadar ilimler okudum, öğrendim ve zihnimde manalar zapt ettim fakat insanda baki kalacak olan mananın hangisi olduğunu bir türlü belli olmadı ve ona yol bulamadım dedi. Mevlana buyurdu ki eğer o sadece söz ile belli olsaydı vücutun yok olmasına ve bu kadar zahmetlere lüzum kalmazdı. Bunun için o kadar çalışmak lazımdır ki yok olup bitinceye kadar çalışmalısın. Mecliste bulunan biri dedi ki ben bir Kabe olduğumu işitmiştim. Fakat o kadar baktığım halde Kabe'yi göremiyorum. Gidip damdan bakayım diyor. Nihayet dama çıkınca boynunu uzatıyor ve göremiyorum. Kabe'yi inkar ediyor. Kabe'yi görmek sadece bununla hasıl olmaz. Yerinde göremediğin gibi. Mesela kışın kürkü nasıl candan ararsın? Halbuki yaz gelince çıkarıp atıyorsun. Ondan için sıkılıyor. İşte kürkü istemek sıcaklık elde etmek içindir. Çünkü sen kışın sıcağa alışıktın, soğuğu def edecek bir şeyler istiyordun. Isınmıyor muydun ve kürk vasıtasına muhtaç değil miydin? Fakat artık mani kalmayınca kürkü çıkarıp attın. Gökler yarılır ve yer yerinden oynadığı zaman bu sana işarettir. Yani sen kavuşma tadını tattın. İşte bir gün gelir ki bu parçaların ayrılığı tadını tatar. O alemin genişliğini de müşahede eder ve bu darlıktan kurtulursun demektir. Mesela birini çarmıha gerseler o orada rahat olduğunu zannederek kurtulma zevkini unutur. Halbuki çarmıhtan kurtulunca ne azap içinde olduğunu anlar. Bunun gibi çocukların da rahatı ve gelişmesi orada ellerini bağladıkları halde beşikte olur. Fakat büyük bir adamı beşiğe koysalar burası onun için zindan ve azap olur. Bazı kimseler güllerin açılıp goncaların baş çıkarmasından hoşlanır, bazısı ise bütün gül yapraklarının birbirinden ayrılıp kendi asıllarına bağlanmış olmalarından zevk duyar. İşte bazıları hiçbir dostluk, aşk ve zevk, küfür ve iman kalmamasını, böylece asıllarına kavuşmalarını ister. Çünkü bütün bunlar duvardır. Darlığa, sıkıntıya ve ikiliğe sebep olur. Halbuki o alem genişliği, huzur ve mutlak birliği muciptir. O söz pek o kadar yüksek değildir ve kuvveti yoktur. Hem nasıl büyük olabilir? Nihayet sözdür. Hatta bizzat safi mucip olur. Müessir olan haktır ve müheccit olan da haktır. O arada örtüdür, perdedir. İki üç harfin bir araya gelmesi nasıl hayat ve heyecana sebep olur. Mesela biri senin yanına geldi, sen hatırını sayıp ona nasılsın, iyi misin, hoş geldin dedin. O da bunlara sevindi ve bunlar onun seni sevmesine sebep olmuştur. Birini sövdün ve o iki üç kelime onun kızmasına, kırılmasına vesile oldu. İşte iki üç kelimenin sevgi ve rızasının artması kızgınlık ve düşmanlığın şiddetlenmesi için ile ne ilgisi var? Sadece Allah herhangi birinin gözü Allah'ın cemaline ve kemaline erişmesin diye bunları sebep ve perdeler yapmıştır. İnce zayıf perdeler zayıf gözlere göredir. O perdelerin Gerisinde hükümler verir, sebepler yaratır. Bu ekmek gerçekte hayatın sebebi değildir. Fakat onu Allah hayatın ve kuvvetin vasıtası yapmıştır. Nihayet o cansız bir cisim ve insan hayatına sahip değildir. O halde kuvvetin artmasına nasıl sebep olur? Eğer ondan bir dirilik olsaydı bizzat kendini diriltirdi.